Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü yangın güvenliği konusunda toplum bilincini artırma hedefiyle eğitimlerini sürdürüyor. Olası yangınlara doğru müdahalenin sağlanması adına toplumun tüm kesimleri bilinçlendiriliyor. Bu kapsamda yürütülen çalışmalara ilişkin kurumdan yapılan bilgilendirmeye göre il genelindeki akaryakıt istasyonlarının çalışanlarına yangın güvenliği eğitimi verildi. Çalışanların yangın risklerini tanıması, yangın anında doğru şekilde davranması ve yangını önlemeye yönelik tedbirler alabilmesi amacıyla düzenlenen eğitimde yangının oluşumu, yangın türleri, doğru müdahale yöntemleri, yangın öncesi alınacak önlemler, yangın anında yapılması gerekenler ve yangın söndürücülerin doğru kullanımı konularında bilgiler aktarıldı. Teorik bilgilendirmenin ardından düzenlenen uygulama eğitimde ise yangın söndürme tüpü kullanımı gösterildi. Katılımcılar yangın söndürücüleri doğru ve etkili şekilde nasıl kullanacaklarını deneyimleme fırsatı buldu. Eğitimi başarıyla tamamlayan 350 kişiye katılım sertifikası verildi.
Olmaz. Yangın öncesinde yapılması gerekenler, yangınla mücadele hakkında eğitim almalıyız. Çocuklarımızın koltuk arkası dolap gibi görünmeyen yerlere saklanmaması gerektiğini öğretmemiz gerekiyor. Yani çocuklar, özellikle küçük çocuklar korktukları zaman bu tarz davranışlar yapabilir. Allah göstermesin, bir afet durumunda da onları bulamamanıza ve onları alamadan tahliye olmanıza neden olabilir. Ateşe doğru sık ve süpür.